Merhabalar, Elif Tıraş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidenin, e, orkide çiçeğimizin nasıl e, bu şekilde yapraklarının parlak olduğunu ve nasıl e, çiçek verip bakımının yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. E, benim bayağı bir beş altı tane böyle orkidelerim var. Bunları çok seviyorum. Hevesle de açmalarını bekliyorum. Şöyle şu çiçeğimi göstermek istiyorum. Ee, bakın buradan filiz vermiş bu açması için. Ve ayrıca bu çiçeğimin bana geldiğinde beş altı yıl e, falan oldu. Yaşı oldukça var. Diğer filizi de yine burada. Bu her sene bir tane açıyordu. Bu sene iki tane açacak sanıyorum. Orkidelerim böyle çok güzel. Bakın şöyle parlak yaprakları da. Bugün sizlere dediğim gibi bunların bakımını, e, nasıl beslendiğini anlatmaya çalışacağım. Bu orkidemin yaprağı bana geldiğinde bu şekilde içine çubuk sokulmuştu ve böyle yaralıydı. Bakın şurada da var ve yine yaprağının burası da yanmıştı. Bugün e, bunları nasıl e, sakladığımızı göstereceğim. Bu da diğer yine tekrardan açacak olduğu filizi. Yine şöyle göstereyim. Bir tane de burada var. Ben bunların çubuklarını çektim. E, açması için bağlanan çubuklarını çektim. Daha sonra uzadığında bunları çubukları takıp şöyle biraz daha aşağıya doğru kıvrılmaması için onları küçük bir tokayla da e, bağlamak gibi bir şey yapıyoruz. Bakın orkidelerim bu şekilde. Şimdi bunu nasıl besliyoruz? Bu şekilde bir bardak pirinç, bu pilavlık pirinç. E, pilavlarınızı yaparken de bunun suyunu saklayabilirsiniz atmadan. Bu şekilde bu kabımıza koyuyoruz. Bunu yıkayıp suyunu alalım. Ve yine orkidemizin yapraklarını şu şekilde, ben bir elimle telefonumu tuttuğum için altından diğer elimi koyamıyorum. Diğer e, parmaklarınızı orkidenizin yapraklarının altından getirip bir bez yardımıyla da böyle hafiften bakın bu şekilde böyle tozunu alabilirsiniz. Yaz aylarında burası sıcak olduğu için ben bunları duş aldırıyorum. Duş aldırdıktan sonra da yine yapraklarını kuruluyorum. Kireç oluşuyor çünkü yapraklarında veya şey bekletilmiş su da dökebilirsiniz üzerine. Ben duş aldırırken yapraklarını normal e, musluk suyuyla yapıyorum. Şimdi e, buraya hazırladım ben. Şöyle Pirincimizin suyunu yıkadım bu şekilde. Bunu çiçeğimize dökelim. Videodaymış. Kapat tekrardan. Çiçeğimizi ben böyle yaprağını, pardon suyunu verdiğimde süzmek için bu şekilde mutfak tezgahında böyle biraz da bu tarafına döküyorum. Süzülmesi için de yine şöyle bir köşeye bırakıyorum. Şimdi diğer şöyle yaprakları daha canlı olan çiçeğime geçiyorum. Buradaki dediğim gibi pirincimizin suyu, yıkadığımız pirincimizin suyu, pilavlık pirinç. Bu şekilde şöyle süzülmesi gerekiyor mutlaka suyunun. Ee, süzülmeden bırakmayınız yerine. Bakın bu da çok güzel yine bir orkidem. Ee, bunların ölçü kullanmıyorum. Şu şekilde de yeterli. Yaz ayında bunu doldurabilirsiniz. Kış ayında hemen hemen sulamanıza gerek yok. Bir hafta veya on gün sulayabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Yine ben bunu bırakacağım buraya. Mutlaka altında hiç su kalmadan süzülmesi gerekiyor. Şu şekilde altlıkları var zaten. Şöyle süzebilirsiniz. Videom bu şekilde. Soru ve görüşlerinizi lütfen bildirin. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.